İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü on dokuz milyon yirmi bin üç yüz elli bir.
Selçuklu Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısında iki bin yirmi iki yılı bütçesi görüşüldü. Başkan Ahmet Pekyatırmacı'nın başkanlığında toplanan mecliste iki bin yirmi iki yılı bütçesi bir milyar yüz altmış milyon lira olarak belirlendi.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Selçuklu Belediyesi Meclis Salonu'nda toplanan meclis üyeleri müdürlük bütçe kalemlerini tek tek görüşerek oyladı. iki bin yirmi iki bütçe kaleminde en büyük pay yüz seksen milyon lirayla Kentsel Tasarım Müdürlüğü'ne ayrıldı. Başkan Pekyatırmacı iki bin yirmi iki yılı bütçemizi yüzde yüz oranında gerçekleştirmeyi hedefliyoruz dedi ve ekledi.
Tamamen öz kaynaklarımızla yatırımlarımızı yapıyoruz, devam ettiriyoruz. Çok güçlü bir mali yapımız var. Bunu e, en iyi şekilde sürdürmeye gayret ediyoruz. İnşallah önümüzdeki e, iki bin yirmi iki bütçe döneminde de aynı şekilde öz kaynaklarımızla e, ve hiçbir şekilde e, faiz gideri oluşturmadan bu yatırımlarımızı yapmayı, tamamlamayı planlıyoruz.
Toplantıda Kent Tarihi ve Tanıtımı Müdürlüğü'ne yüz kırk milyon lira, Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne yüz yirmi sekiz milyon lira, Tesisler Müdürlüğü'ne yüz yirmi bir milyon lira, Fen İşleri Müdürlüğü'ne yüz on beş milyon lira, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne seksen yedi milyon lira bütçe belirlendi. Bütçede iki bin yirmi iki yılında sermaye giderlerine yaklaşık beş yüz otuz altı milyon yüz on bin lira, mal ve hizmet alım giderlerine ise dört yüz sekiz milyon iki yüz kırk dokuz bin lira bütçe ayrılması öngörüldü.